Şimdi gerçekten sözcükleri dikkatle seçmeye çalışıyorum. Bu ortamda ne yaptılar biliyor musunuz? Bir propaganda filmi hazırladılar ya. Yani bir propaganda filmi hazırlayıp dolaşıma soktular.
Evet.
Adı neydi? Bir internette hatırlayacaksınız, bir ara birkaç gün bir dolaştı, sonra çekmek durumunda kaldılar.
Asrın felaketi.
Asrın felaketi midir?
Asrın felaketi, evet.
Heh. Ya dehşet verici. Efendim dehşet verici. Yani şimdi bakın, bir ülkede iletişimle ilgili tabii ki bir birim olur. Bu bir takım çalışmalar yapar. Örneğin bakın, bütün dünyadan Türkiye'ye yardım etmek isteyen insanlar var değil mi?
Hı hı.
Ülkelerin hükümetleri, sivil toplum kuruluşları, vatandaşları Türkiye'ye yardım etmek istiyorlar.
Evet.
Televizyonlarda felaketi görünce. Örneğin yurt dışındaki bu insanları, bizim yurt dışında da Türkiye kökenli çok insanımız var. Onları doğru bilgilendirecek şeyler hazırlamak gerekir, doğru. Türkiye'de olan bu felaketi açıklıkla gösterecek çalışmalar yapmak gerekir. Sizin gibi bağımsız yayıncılık yapan kuruluşların da görevlerinin başında bu geliyor. Bunların hepsi doğru. Ama böyle bir ortamda kafa kafaya verip aman oylarımız düşüyor, bir propaganda filmi yapalım da insanları kandıralım diye bir araya gelip bir şey yapmak, bu nasıl bir şeydir ya? Bu nasıl bir şeydir? Yani ben ne Türkiye'nin tarihinde ne dünyada bunun bir örneğini falan bilmiyorum ya.
Hı hı.
Vallahi bilen birisi varsa gelsin bize bir anlatsın bakalım. Yani böyle bir ortamda daha bakın kayıplarımızın sayısını bilmiyoruz. Bir büyük ciddiyetsizlik var. Dün 31 bindi, akşam yine 31 bin dediler, sonra bir de 35 bin diye verdiler. Yani bu sayıların daha doğruluğunu bile tam olarak bilmiyoruz.
Evet.
Bu bahsettiğimiz sayı değil, bu istatistik değil, bu insandan bahsediyoruz ya. Ama bu şartlarda beyefendiler neyle meşgul? Propaganda filmi yapmakla meşgul. Bu yoksul milletin paralarını çarçur edip bu filmleri yaymakla meşgul. Dehşet verici. Olacak iş değil. Yani bunu yapan insanlardan bahsediyoruz. Genel Başkanımız da bugünkü konuşmasında haklı olarak tabii bu konuyu da gündeme getirdi.
Hı hı.
Bu konuyu da gündeme getirdi. Ama yani vatandaşlarımız bütün bu propaganda içerikler üretilsin falan, herkes, Sayın Öztekin emin olunuz, herkes neyin ne olduğunu farkında zaten. Yani Türkiye'de ne olduğunu, hangi suçların işlenmiş olduğunu, bu 20 yıllık iktidar boyunca Türkiye'nin başından aşağı bu betonun nasıl dökülmüş olduğunu, insanlarımızın ev diye aldıklarının nasıl o insanlarımız için ne yazık ki mezar haline gelmiş olduğunu herkes görüyor, biliyor.
Hı hı.
Herkes görüyor, biliyor. O nedenle yani bu iletişim başkanlığı olsun, diğer bu türden propaganda faaliyetleri yürütenler yani evlerine gittiklerinde ya hepsinin Ankara'da işte Konya yolunda koca bir bina.
Hı hı.
Orada yüzlerce insan çalışıyor. Yani hepsinin bir ailesi var. Çoluğu var, çocuğu var. Nasıl bakıyorlar ben merak ediyorum. Yani şu ortamda bu propaganda filmini yapanlar evlerine gittiğinde kendi çoluğunun, çocuğunun, eşinin yüzüne nasıl bakıyorlar? Sabah kalktıklarında aynaya nasıl bakıyorlar acaba? Acaba yani ben her insanın kendi içinde iyilik barındırdığını düşünen bir insanım. Yani kimseyi kötü olarak görmüyorum, görmem ama çok merak ediyorum yani bu ortamda bu filmi yapabilen insanlar kendi yüzlerine aynada nasıl bakıyorlar? Çocuklarının yüzlerine evlerine gittiğinde nasıl bakabiliyorlar acaba? Nasıl buna isyan etmiyorlar yani kendilerine böyle bir görev verildiğinde ya kardeşim bunun zamanı mıdır?
Hı hı.
Bizim işimiz propaganda mı bu saatte? Demek yerine bu filmi nasıl yapıyorlar? Bu daha fazla yaygınlaşsın, daha fazla insan tarafından izlensin, YouTube'daki izleyici sayısı artsın diye efendim trollük yapanlar, size de yazıklar olsun. Size de yazıklar olsun. Siz bu milletin bütçesinden maaş alıyorsunuz. Utanmıyor musunuz ya? Utanmıyor musunuz ya? Ya söyleyecek çok şey var ama yani bu kadarını söylemiş olayım ama yani dehşet verici, utanç verici. Türkiye için yani bizim tarihimizde ben böyle bir olay bilmiyorum.
Evet. Maalesef biz de şaşkınlıkla karşılıyoruz ancak bunlar da ülke gerçekleri. Size şunu da sormak istiyorum. Şimdi sahadan çok fazla bilgi aldığınızı biliyorum. Hem millet